Rüyada denizde yüzdüğünü gören kişi hayatta her istediğine ve ideallerine kavuşacak demektir. Başladığı her işten kazançlı çıkar, attığı her adımı kendi lehine sonlandırır. Eğer bir kişi rüyasında denize balıklama dalıyorsa yaptığı hatalardan ders çıkaracak ve eninde sonunda doğru yolu bulacak demektir. Eğer bir sıkıntısı olan kişi rüyasında denizde yüzdüğünü görürse sıkıntılarından kurtulacak ve başında olan kuruntulardan rahatlıkla kurtulacak demektir. Rüyasında denizde olduğunu gören kişi eğer bu durumdan korkuyorsa şüpheye, sıkıntılığa ve hastalığa delalettir. Rüyada denizde yüzmek bütün alimlerce hayırlı olarak değerlendirilir. Buna göre kişi öğrenci ise derslerinde başarılı olur, İşlerinde başarıya kavuşur, muradı gerçekleşir. Rüyasında denizde boğulduğunu gören kişi kutsal bir yolda ölecek ve şehitlik mertebesine ulaşacak demektir. Rüyada bir havuzda yüzdüğünü gören kişi ise küçük işleri sayesinde başarıya ulaşacak, kendi yağında kavrulacak demektir. Yüzerken görülen balık da kısmete işarettir. Eğer kişi rüyasında bulanık bir denizde yüzdüğüne dikkat ediyorsa yaptığı işlerde dikkatli olmalı, çevresindeki insanlara fazla güvenmemelidir, zarar görebilecektir.